Koronavirüsün insan psikolojisi üzerindeki etkilerine takıntı da eklendi. Hastalığa yakalandım mı endişesi günlük yaşamı etkiliyor. Meyveden, sebzeden korkan da var, çocuklarını sürekli kontrol eden de.
Artık insanlar öyle bir noktaya geldi ki ay gözüm ağrıyor bir şey mi var? Boğazım yutkunamıyorum bir şey mi var? O noktaya geldik tabii.
Meyveye var yok elimizi uzatsak korkuyor acaba başka selledi bize mi geçti? Her şeyden tedirginik, her şeyden tedirginik.
Kimi sürekli kendini dinliyor, kimi hijyeni takıntı haline getiriyor. Koronavirüs insan psikolojisini de bozuyor.
Grip olmaktan korkuyoruz, üşütmekten korkuyoruz. Biraz boğazımız ağrısa aman.
Koronavirüs mü olduk, hastaneye gitsek mi, ne yapsak, hani şey çeşitli hani bitkiyle çaylar falan işe yarar mı?
Virüse yakalanma korkusu diğer hastalıkları unutturuyor. Covid on dokuzla ilgili her gelişme yakından takip ediliyor.
Koronavirüs korkusu insanları artık panik haline getirmiş durumda. En ufak bir baş ağrısı, eklem ağrısı dahi koronavirüse yorumlanıyor. Kışın getirebileceği soğuk algınlıkları insanların akıllarına bile gelmiyor.
Öksürüyorum, acaba öyle mi? Ay şurama ağrı girdi, acaba koronavirüs müyüm? Artık insanların psikolojisi de değişmeye başladı.
Ben boğazım ağrıdığı zaman çok korkuyorum.
Aklımıza ne geliyor direkt böyle? Nasıl bir tedirginlik yaşıyoruz biraz an?
Korona geliyor yavrum. Başka ne gelecek?
Aileler tedirgin. Anne babalar devamlı çocuklarını kontrol ediyor, hastalık belirtisi arıyor.
Biraz rahatsızlanmıştı oğlum. Ateşini ölçtüm. Çünkü normalde üşütmüş. Yani o gün tedirgin, tedirgin olmuştum. Yani o da olunuyor yani.
Hasta olmamalarına dikkat ediyoruz sadece.
Hijyen hassasiyeti en üst noktada. Meyveden, sebzeden virüs kapacağını düşünen de var. Ev dışındaki her ortamın virüslü olduğuna inanan da.
Bir şey seçer, acaba başkaları da dokunuyor, korona mı acaba bulaştı falan gibisinden.
Boğazımda bir şey olsa bile düşünüyorsun yani acaba korona ilk kez çıktık, hiç çıkmıyoruz.
Virüse karşı herkes kendi önlemini almaya çalışıyor. Evdeki beslenme düzeni de artık Covid on dokuza göre belirleniyor.
Kelle paça biz de çok çok yaparız kelle paça. Turşu samırsak, turşu samırsak soğan kızım. Ev kızım.
Sarımsak yenmez mi? Turşu yenmez mi?